Şöyle yerlere.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün Uşak Belediye'mizin temizlik ekipleri köşe bucak şehrin her noktasını temizlemeye devam ediyor. Bugün de Valagedik Okulu bölgesinde koru sokaklar dediğimiz bölgelerde temizlik yapıyorlar. Bilhassa hem sokaklarda hem de boş arsalar var burada. Boş arsalarda da birçok atıklar var. Bilhassa şöyle diyelim. Tabii ki bu arkadaşların görevi temizlemek. Lakin bizlerin de temiz tutmak sorumluluğumuz. Biz de temiz tutacağız ki tabii ki arkadaşlar da görevini yapacak ama bizler de öncelikle çevremizden sorumluyuz. Evlatlarımızdan sorumluyuz. Geleceğimizin teminatı olan öğrencilerimiz burada daha temiz, daha ferah bir ortamda eğitim alabilmesi için temizlik görevlerimiz gerek üzerine düşeni fazlasıyla yapıyorlar. Ama burada şunu unutmayalım. Burada çevre sakinlerinden birçok şikayetler aldık basın olarak. İşte bu sene bu bölgede, bu okul bölgesinde daha önceden olmayan işte çevresel sorunlar, temizlik sorunları, her türlü sıkıntılar yaşanmaya başladı. Buraya okul idaresine geldiğimizde de daha önceden burada sadece tek okul olduğunda herhangi bir sıkıntı yoktu. Bu sene taşımalar nedeniyle FSM ve ticaret lisesinin buraya gelmesinden dolayı buradaki öğrencilerin daha çok dışarıda paket servislerle buraya yemek getirdikleri, yenen yemeklerin de bilhassa bazı araçlara dahi zarar verdi. İşte nedir? Bazı çocuklarımız istemeyerek de olsa araçların önüne oturuyorlar, kaputuna. Teneke kolalarını kaputun üstlerine koyup araçlarda çizmelerde hasarlar oluşabiliyor, sıkıntılar yaşanabiliyor. Ya bundan dolayı da buradaki hem öğrencilerimize hem öğrenci velilerimize seslenmek istiyoruz. Lütfen çocuklarımızı uyaralım. Diyelim ki yani tamam, bu temizlik işi, temizlik görevlerinin görevi ama çevremizi temiz tutmak da bizim sorumluluğumuz diyoruz. Buradan Uşak Belediyesi tüm temizlik personeline, tüm temizlik ekibine, en aşağıda süpürgecisinden belediye başkanımıza kadar herkese teşekkür ediyoruz.